Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pearl'ü beş yüz kupaya kasacağız arkadaşlar. Haritamız bu. İlk başta her oynamaya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz ilk başta yüz like, yüz abone. Ve açıklamada da yazdığı gibi, e, kanalın açıklamasında da yazdığı gibi bin abonede ilk facecam'li video gelecek arkadaşlar. iki bin abonede de ilk defa yüzümü göstererek, pardon, neyse başlayın. Şöyle Mandy var orada. Söyleyemedim az önceki şeyimi. bin abonede ilk defa yüzümü göstereceğim. iki bin abonede de ilk facecam'li video gelecek arkadaşlar. Şöyle alabilir miyim onu? Şuradan şunu alacağım. Hayır. Hayır. Aldım Frank'i. Şöyle o tara benim üstüme gelmez. Miko var orada. Miko zaten gelemez. Atlarsa öldürürüm. Dediğim gibi öldürdüm Miko'yu. Orada R T var. R T'ye sataşmayacağım şu an. Mandy. Kim var? Aha, Pearl. Pearl'ü alabilirim. Ben de Pearl'üm. Hayır. Çok rahat bir şekilde aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Şöyle hemen tekrar oynaya basa basa ilerliyorum. Şöyle aldım bu kutuyu. Buralarda kimse yok. Üç canı kaldı kutunun. Şöyle ölür müsün?
Öldü. B'ye gideceğim. B çok rahat bir şekilde aldı beni ama. Şöyle hemen yine tekrar oynaya basıyorum. Maçımıza girdik. İyi. Hemen şuradaki yükü alacağım. Leyla Levri'ye bulaşmayacağım. Hatta şu ulti kasabilirim ondan ya. Şöyle. Geriye gittim. On olmaya gelecek. Şöyle hemen yükünü çalıyorum onun. Leyla Levri Spike'ı öldürdü ha. Şöyle. R T var orada. R T keşke şeyden çıkmış hali olsaydı ultide. Daha rahat öldürebilirdim. Ama yine de öldüreceğimi düşünüyorum. Beni öldüremez. Şöyle. Orada biliyorum. Şöyle dodge. İnternette sıkıntı yapmazsa eğer R T'ye saldıracağım hala. Ben seni daha çok kolay öldürürüm. Ne yazık ki öldüm. R T beni darladı anlamsızca. Sağımızda Rico var. Pardon, solumuzda. Şöyle birazcık hem ısımız da olsun şunu alırken. Şöyle Fang. Fang sıkıntı yaratabilir. Şu ellemeyeceğim Fang'i ya. Isının olmasını bekliyorum.
Hadi Frank öldür onu. Frank öldürmedi onu ama ben alacağım onu. Aldım. Ne yazık ki ultimiz olmadığı için öldüm arkadaşlar. Şöyle harita değişikliğine gidebiliriz. Brawl Hockey'ine geçelim. Ve iki bin yedi yüz kupa aldık bu arada arkadaşlar. Yavaş yavaş Spike'a doğru da ilerliyoruz. bin yüz kırk kredi kaldı. Şimdi Mortis'i rahat alırım ben. Ama şu bazı ışık yılı birazcık sıkıntı yaratacak bize. Hatta belki çok bile yaratabilir. Şöyle hadi belki atarsın. Attı attı hadi. Girdi. Şöyle o girmeyecek. Biliyorum. Ultiyi basamadım. İnşallah saymamıştır. Tamam. Miko alıp atmam lazımdı onu ya. Miko yaktın bizi Miko. Neyse en azından onların kalesine doğru gitti top. Atarlarsa muhtemelen yiyeceğiz gibime geliyor. Ne yazık ki kaybedeceğiz muhtemelen bu maçı. Şöyle sen ölür müsün? Sen ölmezsin ama. Neden bana geliyorsun ki yani, anlamıyorum. İlk mod değiştirdiğimiz maçta kaybediyoruz. Çift hesaplaşmaya geçsek mi diye düşünüyorum ama neyse geçmeyelim. Zaten bol bol zamanımız var. Biliyorsunuz ki okullarda tatile girdi arkadaşlar. Hatta ben bugün deneme oldum. Şöyle saati göstereyim. on sekiz on yedi.
Şöyle. Öleceğim mi artık Surge? Bana geliyor. O Cordelius mu bilmiyorum. Ama bana gelmesini istemiyorum. Sen benden uzak durur musun bazı şekilde? Ne olur bana ultini at. Oğlum bunun ultisi beterdi. Takım yaptıkları için nefret ediyorum ben. Neyse sıkıntı yok. <clears throat> Dynamike falan var. Bibi gelmeden şunu alamadım. O Bibi'den alacağım ben onu ama. O Bibi'den bunun hesabını soracağım. O Bibi'yi alacağım. Ortası karışmış ama. Şurada Dynamike var. Dynamike ne olur bana atma onu. Bana atmaya çalışma işte ama. Of of. Neyse. Neyse. Bir şey demiyorum. Şöyle burada doğduk. Hemen şunu alabilirim. Rosa'yı seviyorum. Çok kolay bir şekilde ulti kasabilirim. Hiç şuradan atlamayacağım. Şuradan gidip Rosa'nın peşine takılacağım. Şöyle biraz da ısım olsun. Şöyle. Şuradan bir uçayım. Burada kimse yok şu an. Şurada inşallah kimse yoktur. Isımı da harcamak istemiyorum. Ah, Rosa burada. Ama ben neden bu kadar kötüyüm ya?
Neyse, sıkıntı yok. Yılmayacağım. Bu maç en az ikincilik geliyor. Güvenin bana arkadaşlar. En az ikincilik yapacağım bu maçta. En az ikinciyim. En az ikinciyim. En az ikinciyim. En az ikinciyim. Merak etmeyin. Şu ultiyi hemencecik doldurmak istiyorum. Surge'le çok uğraşmadan. Nani ne olur bırak beni. Nani bunlar benim olsun. Bırak ama ben öldürdüm o kadar onu. Adamı ben öldürdüm. Konmaya çalışıyor ya. Şerefsiz. Şöyle. Onu da ben öldüreceğim. O inşallah bana gelmez. Öldü. Tamamdır. Nani buralarda bir yerlerde olmalı. En az ikincilik diye söz verdim. Yapacağım. Şurada bekliyorum. İlla ki gelecekler oradan çıkıp. Leon var orada. Leon'u yaklaştırmamak istiyorum. Leon bana yaklaşmasın. Şu üste geçtim. Nani falan da darlansın şurada. Buraya şunu alın. Onunla açıkta kapışmayacağım. Dar alanda kapışırım daha iyi olur. Canım doluyor. Şöyle öldü ve çok rahat bir şekilde kazandım bu maçı. Haritanın zaten yarısını biz temizledik arkadaşlar. Şöyle hemen burayı alacağım.
Bazı ışık yoluna da çok karışmak istemiyorum çünkü çok feci şeyler yapabilir bize. Aklımıza gelmeyen şeyler. Şöyle birazcık üstüne de gitmek istiyorum ama. Sadece bir mermi tutturdu. Çok rahat bir şekilde aldık. Şurada birisi olabilir. Yok. Şurada birisi olabilir. O bazı ışık yoluna da kaptırmak istemiyorum burayı. Aldım. Carl benden uzak durursa sevinirim. Şöyle. Oradaki yükleri kaptı o ama yine de kaçış yok. Şöyle Byron'ı birazcık sıkıştıracağım. Şuraya geçmek için. Ondan bir mermi yemek istemiyorum. Moralim bozuluyor. Hasar yerken zehir alınca. Şöyle, onları şunu birazcık ama yok ya, ellemeyeceğim onu. Şöyle Carl'ı sıkıştıracağım. Bana gelirse hayatının en büyük hatasını yapar. Şöyle seni alabilir miyim? Hayır. Isı kazanacağım şuradan. Isı alacağım alttaki bardan. Onu birazcık sıkıştırmam gerekiyor diye tahmin ediyorum. Uzakta duracağım yine de ondan. Ne yazık ki öldüm. Çok rahat bir şekilde aldı beni. Ya Bibi bana sanmaz onları.
dört yüz kupa Bibi günleri çok güzel oldu. Eskiden ama. Mecburen ultiyi bastım. Arada kaldım ama öldüm. Hemen maçımız başladı arkadaşlar. Bu maç son maçımız olsun. Bir sonraki videomuzda Pearl'ü beş yüz kupa yaptım olur. Pearl'ü ben daha fazla kasmak istiyorum ama kasacağım da. Şehit beni alamaz. Şehit.
Cremation station.
Şu, şuradan oraya alabilir miyim? Hayır, Eevee'ye bulaşmayacağım şu an. Frank'e gitsin onlar. Onu da sıkıştırırım onu. Şöyle uzak dur benden lan, ölürsün. Öyle. Benden uzak durur musun? Şehit. Hatta gel ya gel. Yiyorsa gel. Hala sekiz kişi var. dört yüz kupada mı oynuyoruz? bin kupada mı oynuyoruz? Belli değil valla. Direktmen atlarım. Bana birisi saldırmaya kalkışırsa.